Selam herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz bal kabağı tatlısı olacak arkadaşlar. Evet, adı gibi güzel ve lezzetli olan bir tatlıdır bu. Ya da sebzemizdir diyelim. Bal kabağı. Ne kadar güzel bir ismi var değil mi arkadaşlar? Bunun için gerekli malzemelerimiz: 1 kilo kabağımız var. Bir bardaktan az şekerimiz var. Evet, dediğim gibi burada kurallara uyarsak çok güzel bir tatlı ortaya çıkarırız arkadaşlar. Öncelikle kabağımızı biraz iri dilimler halinde biraz daha küçülteceğiz arkadaşlarım. İstediğimiz şekilde bölebiliriz. Ama ne büyük ne de küçük yapıyorum ben arkadaşlar. Bütün kabağımızı bu şekilde doğruyoruz. Evet, bal kabağımızı böldük. Parçaları böldük ama istediğimiz şekilde tencerede ayarlama yapıp üzerine bir miktar şekeri, tamamen şekersiz de yapabiliriz. Ama bir miktar şeker biraz daha güzelleştirir onu. Zaten kendinden güzel olan bir sebzemizdir. Ben genelde yemeğini yaparım. Arkadaşlar gerçekten çok da lezzetli, güzel oluyor bana göre. Biz seviyoruz. Her sene birkaç kere en azından yaparım. Evet, bu şekilde bir bardaktan bir parmak eksik şeker ilave ediyorum. Bir bardak da su ilave ediyorum. Sadece bir bardak su yeterli gelecek. Suyun içine yüzdürmeye gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde inanın çok çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Neden derseniz zaten kendi suyunu salacak. Kabak güzelse ve kısık ateşte pişirirsek hem lezzetli olur hem de yeterli geliyor suyu. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, yorum ve paylaşımlarınızı da yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi kaynamaya başlayana kadar altı açık olacak. Kaynadıktan sonra, yani kaynamaya başlayınca az da kapalı olacak bir şekilde kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz. Yumuşamasını bekliyoruz.
Kabağımız kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyoruz. Kabak tatlımız pişti. 10-15 dakika pişti benim kabağım. Kabağın cinsi çabuk yumuşayan kabaktan. Bazı kabaklar sert pişer. Bu çabuk pişti. Kabağımız yumuşadıktan sonra kapağını açıyoruz. Suyun çekmesini sağlıyoruz. Bakın bu şekilde karamelize olması lazım şekerin. Eğer karamelize olmazsa tatlımız lezzetli olmaz arkadaşlar. Yani suyunu çekip şeker içinde karamelize olacak arkadaşlar. Güzel takipçilerim. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekti. Şimdi bir miktar daha kaynatıp kapatıyorum. Evet, ara ara şöyle çeviriyoruz. Karamelize sos tatlımızın her tarafına gelmesi için kırmadan dikkatli bir şekilde çeviriyoruz. Bütün kabaklarımızı bu şekilde çeviriyoruz. Daha sonra iyicene kaynatıyoruz. Şekerin rengini dönüp şeker ve kabağın suyundan çıkan renk iyicene dönüp tamamen karamelize olana kadar başında duruyoruz. Bu arada kesinlikle ağzını hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Yoksa hamurlaşır tatlımız. Ağzı açık bir şekilde başında bekleyerek 5-10 dakika, 10 dakika fazla geliyor arkadaşlar. 5 dakika kadar kaynatıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi bakın baloncuklar çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde baloncuklar berrak ve büyüdüler. Bu şekilde olunca tatlımız, yani kabak tatlımız çok lezzetli oluyor. Kesinlikle bu şekilde denemelisiniz. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tatlımızın altını kapatıyoruz. Ağzını kapatmıyoruz. Yoksa tekrar sulanır. Bu şekilde soğumasını bekliyoruz. Daha sonra servis edeceğiz soğuduktan sonra. Tatlımız hazır. Şahane bir tatlı oldu arkadaşlar. Üzerine tahin ve bir kaşık bal ekledim. 2 kaşık tahin, 1 kaşık bal ekledim. Ardından fındık serptim. İstersek fındık, isterse ceviz, istersek fıstık. İstediğimiz şekilde servis edebiliriz. Ben fındık tercih ettim bu sefer arkadaşlar. Şahane bir tatlımız oldu. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.